Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Pakistan'da petrol istasyonunda patlama meydana geldi. 41 vatandaş hayatını kaybetti. Pakistan'ın Karachi şehrinde bir petrol istasyonunun elektrik odasında meydana gelen patlamada ilk belirlemelere göre 41 kişi öldü, 17 kişi ise yaralandı. Pakistan yerel basınındaki haberlere göre Karachi, Kuzey Nazimabad bölgesinde bir petrol istasyonunun elektrik odasında henüz belirlenemeyen bir sebeple patlama meydana geldi. İlk belirlemelere göre 41 kişi öldü, 17 kişi ise yaralandı. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.